Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dile destan aşkımızdan, yitik sevdamız. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda. Tok çıktı yollara, şimdi de sende sıra. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük. Heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere...
RS Otomotiv Grubu YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Otomotiv Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Ünal Ünaldı ile birlikteyiz. Efendim İstanbul'dan sonra Ankara'da da Teknofest'te birlikteyiz. Heyecan devam ediyor. Teknofest'ler devam ediyor. Hayali olan bir insanın, hayali olan bir adamının gerçekten hayallerini gerçekleştirdiğini görebiliyoruz Teknofest'te. Büyük bir başarı. Önce böyle başlayalım, sonra RS Otomotiv Grubu'na doğru ilerleyeceğiz.
Valla biz de Selçuk Bey'in hayallerine destek vermeye geldik. Kendisi örnek aldığımız bir kişi. Ben de mühendisim normalde. O da baba mesleğini devam ettirdi. Ben de baba mesleğini devam ettiriyorum. Aslında o da 79 doğumlu, ben de 79 doğumluyum. İkimizin de bir hayali vardı. O hayalini gerçekleştirdi, Teknofest'i yaptı. Ben hayalimi gerçekleştirdim. RS'yi bir grup şirketi haline getirdim. Herkes hedefini koyarsa Türk gençleri her zaman başaracak güce ve azme sahip. İnşallah Selçuk Bayraktar bize nasıl örnek olduysa biz de diğer gençlere örnek oluruz.
Sektöründe çok başarılı gerçekten Selçuk Bayraktar ve buradaki amacı aslında gençlere enerji verebilmek.
Evet.
Siz de buradasınız RS Otomotiv Grubu olarak. Sizin katılım amacınız neydi? Bu amaca ulaşabiliyor musunuz burada?
Yani şöyle ki tam bağımsız Türkiye için teknoloji, değil mi? Biz de RS Otomotiv Grubu olarak bütün grup şirketlerimizde her zaman teknolojiyi şey edindik. Biliyorsunuz RS Oto Ekspertiz'de Türkiye'de ilk ve tek MR cihazı ekspertizi yapıyoruz. Elektronik şasi ölçümü yapıyoruz. RS Servis'te yine birçok farklılık yaptık. Alüminyum parça tamiriyle birlikte lazer cihazımızla örnek veriyorum tuş takım restorasyonu yapıyoruz gibi birçok teknolojik imkanı yurt dışına gördüğümüz yeniliklerin hepsini Türkiye'ye getirdik ve grubumuzun bünyesine kattık. Hem bizi farklılaştırdı, rakiplerimizden ayrıştırdı, hem de gerçekten biz nasıl Selçuk Bey'e örnek aldıysak otomotiv sektöründe de RS Otomotiv Grubu şu an servis olan genç arkadaşlarımıza örnek oldu. Ben de yapabilirim duygusu oluştu. Biz de bunun için gurur duyuyoruz. Beni arayan özel servis arkadaşlarım oluyor. Onlar da artık hedeflerini yükselttiler. Onlar da artık işte servis network'ü olma yolunda, yenilikler yapma yolunda yeni adımlar atıyorlar. Ben de gurur duyuyorum.
Bizim de amacımız zaten buydu. Şimdi yeni işlere gireceğiz. Yeni işler derken illa para kazanmak amaçlı söylemiyorum bunu. Biliyorsunuz teknisyen sıkıntısı artık had safhada. Bununla ilgili de bir sosyal sorumluluk olarak RS Otomotiv Grubu grup şirketlerinden Met Teknik'te yeni bir proje yapacağız ve Türkiye'deki hasar onarım teknisyen sayısını kaporta ve boyacı olmak üzere yetiştirmeye başlayacağız ve sayıyı artıracağız. Bu da bizim sosyal sorumluluk projemiz olacak.
Yani sektöre örnek olmaya devam edeceksiniz ilerleyen dönemlerde.
Evet.
Şimdi gençlere örnek dediniz. Arkamızda o kadar güzel bir teknoloji görüyorum ki VR gözlüğüyle sanırım sanayide ilerliyorlar.
Evet.
Bir arabalar da görüyorum çünkü oyun içerisinde. Burada bile, yani bu alanda bile gençleri çekmeyi başardınız ve olduk İstanbul'da da beraberdik. İstanbul'da da bir oyun çarkımız vardı. Burada daha çok, daha yoğun bilgi gördüm sizin standınıza.
Doğru. Şöyle ki, şimdi biliyorsunuz herkes teknolojiyle ilgili bir şeyler yapmaya çalışıyor. Biz de Met Teknik'te bu teknolojik yenilikleri kullanırken bu oyun da diyebilirsiniz, eğitim portalı da diyebilirsiniz. Bu portalı bulduk. VR teknolojisiyle bir arabanın motorunu söküp toplayabiliyorsunuz. Biz bunu normalde eğitimlerimizde kullanmaya başladık. Şu anda mekaniker eğitiminde işte motoru nasıl dağıtacağını, nasıl sökeceğini bu VR teknolojisiyle canlı gösterebiliyoruz. Bu Teknofest toplantısı yapılırken bu projeyi de burada sergilemek istedik. Gençlerin de çok yoğun ilgisini gördü.
Evet, evet.
İnşallah bu ilgi devam eder. Burada sanal olarak motoru söküp dağıtıyorlar. RS servis merkezlerinde bunun gerçeği var. İnşallah gerçeğini de eğitim merkezlerimizde söküp dağıtarak insanları bu yönde gençleri teşvik etmeye çalışacağız.
Ben sizi yaklaşık 2 senedir tanıyorum Ünal Bey ama eğitim konusunda özellikle o kadar güçlü bir hale geldiniz ki sektörünüze, daha doğrusu şirketinizde Met Teknik dışında da eğitimler veriyorsunuz değil mi?
Evet, doğru.
Biraz da onlardan bahsedelim.
Yani üniversitelerle işbirliklerimiz var. Üniversitelerde 2 yıllık otomotiv teknikerliği okuyan arkadaşlarımızı dönemsel şirketimizde misafir edip onlara hani bir tabir vardır ya, okumazsan sanayiye düşersin diye. Hayır, tam tersi, artık sanayi yükselecek bir yer. Eğer okur buraya gelirseniz çok güzel maaşlarla, çok nezih ortamlarda çok güzel çalışmalar yapabilirsiniz ve kendinizi geliştirebilir. İleride kendi mesleğinizin sahibi, kendi dükkanınızın sahibi, kendi şirketinizin, kendi grup şirketinizin sahibi olabilirsiniz. Ben öyle başladım. İnşallah genç arkadaşlara da öyle örnek oluruz.
Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye.
Teknofest'te RS Otomotiv Grubu Genel Müdür Yardımcısı Hakkı Urfa ile birlikteyiz. Hakkı Bey, başından beri buradasınız.
Merhaba.
Biz daha bugün geldik, son güne denk geldik ama siz başından beri izliyorsunuz Teknofest'te.
Evet.
Nasıl değerlendirirsiniz? Size özellikle RS Otomotiv grubuna ilgi alaka nasıldı efendim?
Şimdi biz salı gün geldik. Salı öğleden sonra giriş yaptık alana. Çarşamba günü inanılmaz bir yoğunluk vardı. Hatta biz bile Yaklaşık bir saatte girebildik.
30 Ağustos'tan dolayı değil mi?
Yani evet, 30 Ağustos dolayı müthişti. Bugün de ona yakın bir yoğunluk var. Ama hakikaten ciddi yoğunluk, ciddi ilgi. Özellikle RS Otomotiv grubunu gören halk, buraya gelen ziyaretçiler bizim ne yaptığımızı sorguluyorlar. Şimdi enteresan sorular da var. Siz uçak mı yapıyorsunuz, işte otonom araç mı yapıyorsunuz diye. Biz diyoruz ki hayır, ama otonom araçları onarabilecek kapasitede bir altyapımız var. Onları burada sergilemek adına, buradaki katılımcılara onları anlatmak adına buradayız diyoruz. Çok ciddi bir teveccüh var bize karşı. Bir yerli firma olmamız sebebiyle, yerli bir firmanın uluslararası, özellikle turasist tarafında anlattığımızda "Aa, siz mi aldınız" gibi bir şey var. Şaşkınlıkla soruyorlar.
Ankara Teknofest'te RS Otomotiv Grubu standında son olarak Eray Afet'le birlikteyiz. RS Boya Sanırım Marka Başkanı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi Ünal Bey ile Hakkı Bey'e sorduk. Fuar değerlendirmesi aldık. Bir kez de sizden duymak istiyoruz. Fuarı nasıl değerlendirirsiniz? Çünkü burada bir hayal var. Selçuk Bayraktar gerçekten hayallerini başarmış bir adam. O gücü kendinde bulup bu hedefine ulaşmış bir adam ve burada gençlere o kadar büyük bir enerji sağlıyor ki gıptayla bakıyor herkes. Siz neler söylemek istersiniz? Sizin böyle hayalleriniz var mı?
Şimdi Teknofest aslında sadece Bayraktar grubundan ibaret değil ama Bayraktar gerçekten de hedeflerine ulaşan, Türkiye'yi bu konuda belli bir yere taşıyan da bir şirket. Ama muazzam bir kalabalık var. Gerçekten katılım çok fazla. Burada yer bilimlerinden gök bilimlerine her şeyle alakalı bir stand bilgilendirme var. Şunu gösteriyor. Gerçekten de Türk milleti inanılmaz bir çabanın içerisinde, ilerleyişin içerisinde. Sadece hani bu birlik anlayışımız var ya bizim, milliyetçi duygumuz. Onu kaybetmememiz gerekiyor.
Siz de çok güzel aslında bir birliktelik, beraberlik sağlıyorsunuz. Bunda farkındasınız. Bunda reklamlarını da çıkıyorsunuz. Eğitim veriyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Çünkü geleceğin mesleğine sahip bir şirketin başkanısınız. Neler hedefliyorsunuz? Ciddi anlamda güzel eğitimler veriyorsunuz ve göçük onarım, yani daha doğrusu boyasız onarım dediğiniz zaman gerçekten geleceğin mesleği. Bunlarla ilgili neler söylersiniz? Bu yüzden sordum. Hayalleriniz var mı? Bu hedefleri nereye taşımak istiyorsunuz?
Şimdi boyasız onarımla alakalı bir akademimiz var. Aslında Otomotiv, RS Otomotiv grubunun altındaki akademinin bir parçası diyebiliriz. Otomotivle alakalı her alanın eğitimi var. Otomotiv grubunun altında. Bir aracın neyiyle ilgili konu geliyorsa aklınıza hepsinin eğitimini veriyoruz. İlerleyen zamanlarda biliyorsunuz şu anda bile usta problemiyle karşı karşıyayız. Her geçen gün bu problem büyüyerek artıyor. Bence hani iriden ufağa bütün işletmeler usta yetiştirmek için elini taşın altına koymalı. Biz de elimizden geldiği kadar eğitim adına Yeni arkadaşlar, teknisyenler yetiştirmeye çalışıyoruz.
Ben sizi çok yakından tanıdığım için tekrardan üzerine gitmek istiyorum. Çünkü çok değerli bir şirketiniz var. Ve örnek uygulamalar yapıyorsunuz. Yani Türkiye mesela bir Kejo'yu getirdiniz. Türkiye'de hiç bulunmayan bir alet, edevat seti. Onun dışında tuş takımı restorasyonu yapıyorsunuz. Bunlar çok önemli uygulamalar. Gerçekten geleceğin meslekleri, geleceğin icatları. Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi
Yani daha doğrusu eğitim verirken bunları da kullandırıyorsunuz.
tabii. Otomotiv sektörü değişiyor. Hayatımıza artık elektrikli araçlar girdi biliyorsunuz. Dolayısıyla onarım sektöründe yeni ekipmanlar, yeni uygulamalar giriyor hayatımıza. Şurada da gördüğümüz gibi az önce dedim yani uzay teknolojilerinden bahsediyoruz ya. Biz sadece küçük bir kenarından yakalamaya çalışıyoruz. Yeni ekipmanları Türkiye'ye getirmeye çalışıyoruz. Bu ekipmanları ustalarımıza göstermeye, tanıtmaya, onların kullanımını açmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda da işte yedek parça krizi var biliyorsunuz. Araçların artık değerleri çok yükseldi Türkiye'de. Birçok ülkedeki gibi değil. Araçların değer kaybetmemesi adına uygulamalarımız var. Sizin de saydığınız gibi. İnşallah hizmetlerimizi arttırarak sürdüreceğiz.
Peki elektrikli araçlarla olan hizmet bölümü ne zaman canlanır sizde? Ne zaman faaliyete geçer? Ne zaman işleme geçer?
Çalışmalarımız başladı ama beklenenden hızlı giriyor hayatımıza elektrikli araçlar. 2 yıl içerisinde, en geç 2 yıl içerisinde artık tamamen bu pazarın içerisinde yerimizi almış oluruz.
Yani boyasız onarım olarak bakmıyoruz işe. O kadar teknoloji, o kadar dijital aslında uygulamalar kullanıyor ki Eray Bey gerçekten burada tebrik etmek istiyorum. Ağzınıza sağlık diyorum. Hayırlı fuarlar.
Ayağınıza sağlık sizin de. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet sevgili izleyenler, fuarı Eray Afet'le bitiriyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bekliyoruz sizleri. Hoşça kalın.
Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dile destan aşkımızdan, yitik sevdamız. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda. Tok çıktı yollara, şimdi de sende sıra. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük. Heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye.